İsmim Adem Akkar.
Pelin Baysal.
Ömer Efe Yeşilkaya.
Neslihan Yurttüzün.
Mustafa Karasayar.
Ali Aytaz.
Adem Erdem.
Yusuf Yıldırım.
Projenin aslında Akbank tarafında genel koordinatörüyüm. Şu anda içinde bulunduğumuz meslek lisesindeki bu atölyenin kurulumundan, marka tarafındaki koordinasyonuna, buraya gelen mobilyalardan üretim sahasına kadar projenin her yerindeyim.
DönüşümdeGelecekVar projemizle Akbank ofisinde işlevini tamamlamış mobilyalarımızı burada kurduğumuz büyük atölyede meslek lisesi öğrencileriyle beraber ileri dönüştürüyoruz. Bunu yaparken sıfır atık çalışıyoruz. Hem anaokulundaki öğrencilere mobilya desteğinde bulunuyoruz. Yüz binlerce öğrenci bundan faydalanıyor. Hem de meslek lisesi öğrencilerine mesleki deneyim kazandırıyoruz.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu projenin yürütülmesinde, meslek lisesindeki yapılan iş ve işlemlerin okullarımıza dağıtımında aktif görev almaktayız.
Bu proje kapsamında yaklaşık bir yıllık süre zarfında Sabancı Center'dan toplam otuz üç tır mobilya parçası sökülerek bize gönderildi. Bu parçaları kestik, tekrardan hayata geçirdik ve şekillendirdik. Akabinde dağıtıma başladık. Bugüne kadar biz altı binin üzerinde mobilya üretip adrese teslim, okullara teslim ettik. Sayısını veremeyeceğim kadar çok öğrencinin hayatına dokunduk.
Bu parçaların fazlasını alıyoruz, söküyoruz, sonra buraya getiriyoruz. Ee, arkamda bir makine var. Bazen de on, onunla çalışıyorum.
Yüzlerce e, okulda binlerce öğrenciye mobilya, okul mobilyası desteği sağlıyoruz. Benim için çok büyük bir gurur. Bu projede olmaktan da çok ayrı bir mutluluk duyuyorum.